Bak Zeytin, bak ben ne yapıyorum.
Ha, o da bir şey mi? Asıl sen beni izle Limon.
<laughs>
O bir kahraman, o bir efsane ve karşınızda Süper Cambaz Zeytin. <laughs>
Durun, atlamayın, oturun, zıplamayın.
Durmayacağız işte, durmayacağız. Bize ne, bize ne işte gideceğiz. Bize ne işte.
Lütfen yeter!
Bize ne, bize ne, bize ne?
Ha! Wow! Wow! <laughs> Oo, kuçu kuçu kuçu. Ha, ne tatlı şeymiş bu. Baksana Zeytin. Adı da Koket.
Köpek bu muymuş? <laughs> Bu iş çocuk oyuncağı olacak. Gelsin sirk biletleri. <laughs>
Hem oyun oynuyoruz hem de para kazanacağız. Para kazanmak ne de kolaymış.
Bence de, bence de. Demiştim bu iş çok kolay olacak diye. Koket sağ olsun.
Oo. Aa. Eyvah!
Eyvah! Koş Limon koş.
Koket! Neredesin tatlı köpek?
Ha? Koket.
Ay! Koket!
Of, Koket mahvetti bizi, mahvetti.
Of, of Zeytin, ben çok yoruldum.
Ay. Of.
Bugün bitse artık.
Bence de. Of of. Bence de, bence de of.
Ay, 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 Koket dur.
Hı?
Hayır.
Oh.
Koket, hadi gel. Gelirsen söz sana bir sürü kemik alacağız.
O korku bilmez bir kahraman. O yenilmez bir güreşçi. Ve işte karşınızda şampiyonlar şampiyonu Proto. Çocuklar, ilk dersimiz parmakların hızlı kullanımı. Alın bakalım flütleri.
Ne? Flüt çalarak mı öğreneceğiz yani rakiplerimizi yenmeyi?
Bu ne ya şimdi?
Aranızda konuşmayın bakayım. Şimdi çalmaya başlıyoruz. Önce beni izleyin, sonra hep beraber. Hadi bakalım. Şimdi hep beraber. İşte bu. Harika çalıyorsunuz. Bu işi başaracağız.
<laughs> Zeytin çok eğlenceli bu.
Bence de, bence de.
Evet çocuklar, sıradaki dersimiz bileklerimizi nasıl daha hızlı kullanırız? Ve 2, 3. Hı hı, evet. Harikasınız çocuklar. Biz kazanacağız. Şimdi son ve en önemli dersimiz. Tüm vücudumuzu çalıştıracağız. Beni izleyin ve yaptıklarımı yapın.
Böyle mi? Oldu mu?
Evet, harikasınız. Harikasınız çocuklar. Hadi bakalım, şimdi ödülleri kazanma zamanı.
Kazanmak her şey değil ki. Öğrenirken çok eğleniyoruz.
Boş versene, gel bize takıl, böyle daha eğlenceli, gel. <laughs>
Hadi ama hadi başlamadan oturalım.
Tamam Limon, acele etme.
Tamam tamam hadi geç şöyle, üf aman.
Oturun bakalım.
Geç.
Koltuk da rahatmış.
Zeytin, telefonunu kapat, tiyatrodayız.
Of.
Şşş, sessiz olun, gösteri başlıyor.
Tadam! Ben Proto. Ünlü oyuncu Proto. İşte buyum. Atiyim, tetiğim ve çeviyim. Karizmatiyim. Kimdir karşımdaki bu yabancı? Ki, teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
Yoksa sen...
Evet, ben bunu ödeteceğim sana.
Yanımda nakit yok. Bunu bana yapmayacaksın.
Buraya kadarmış.
<clears throat> Pekala. İlk olarak prova. Prova çok önemli. İkinci olarak prova. Bakın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguladım. Üçüncüyü de siz tahmin edin artık.
Aman ne komik.
Önce beden egzersizi. Malum 2 saat sahnede kalacaksınız. Bu çok önemli. Hadi çocuklar, daha tempolu, daha tempolu. Nefesinizi kontrol edin. Vücudunuzu esnetin. Evet, çok güzel, çok güzel. Oo, iyi misin? Bir şey yoktur umarım. Evet, şimdi de sıra ses egzersizine geldi. Sesinizi herkes duymalı. En arkadaki koltuğa kadar sesinizi ulaştırabilmelisiniz çocuklar. Şimdi bana dikkat edin. Pi, pa, pe, pu.
Ne var ki canım, ben de yaparım. Pi, pa, pi, bu. Ah, ta, ta.
En önemli kısma geldik. Duygu. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Ama çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ne var ki canım, ben de yaparım. Olmak ya da olmamak.
Of.
En son gelen Gelme.
Hey, beni bekle. <laughs>
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Sessiz ol. Babişko duymasın.
Kaç, kaç. Çok komikti değil mi?
Sizi yaramazlar. Gelin bakayım buraya.
<laughs> Oh, nefesim kesilecek.
<laughs>
Olamaz.
Bu şaka işi sandığımdan daha eğlenceliymiş.
<laughs> Bence de. Şimdi sırada en büyük şakamız var.
Neymiş o?
Tuvaletlerdeki sıvı sabunların içini ketçapla dolduracağız. Herkesin eli yüzü ketçap olacak. <laughs>
Harika fikir. Peki o kadar ketçabı nereden bulacağız?
Elbette kantinden. Hadi gidelim.
<laughs> İşte ketçaplar.
Taşıyabileceğimiz kadar ketçap alalım. Göremiyorum.
Oh!
Dünya kıpkırmızı oldu.
Oh!
Of, çok kötü oyuna geldik.
Ve herkese rezil olduk. Çok utanıyorum. <laughs>
Demek biz eğlenip gülerken şaka yaptığımız herkes kendini böyle kötü hissediyormuş.
Evet, bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Bir daha asla kötü şakalar yapmayalım.
Bence de. İşte benim adım Zeytin, o da limon, limon derler ona, bana da zeytin.
Yeah! Ha! Oh yeah!
Kara kara limon, kara kara zeytin.
Kara kara!
Olmaz limon, sarıdır limon. Kara zeytin, kara kara.
Kara zeytin, kara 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 kara!
Kara kara limon, kara kara.
Oh! Koyuna bak, boyuna da bak güzelim, boyuna da bak güzelim, boyuna. Sevdiğimin saçları nay nay tirininaynam tirinaninam. Irmaktan geçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum.
Oo, yok artık.
Sen benden geçtin ama tirinaninam, ben senden geçemiyorum tirinaninam.
Nasıl ya?
Tirinaninay nay tirinaninam tirinaninam tirinaninay nay tirinaninam tirinaninam. Oy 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 Oy, haşa kay, hay.
Aşağı. Aa, aa.
Oy.
Diz oyna, diz oyna.
Aha, aha.
Uy, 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 uy.
Yoksa sen...
Evet, ben bunu ödeteceğim sana.
Yanımda nakit yok. Bunu bana yapmayacaktın.
Buraya kadarmış.
Hadi çocuklar, daha tempolu, daha tempolu. Nefesinizi kontrol edin, vücudunuzu esnetin. Evet, çok güzel, çok güzel. Oo, iyi misin? Bir şey yoktur umarım.
12. Hadi bunu da geçsin bakalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vay canına.
Benden güçlüsü yok.
Olamaz.
Hoppa. Çok güçlü. Çok kolay. Teşekkür ederim.
Bırak bacağımı, bırak.
<laughs> Uçuyorum. <laughs> Ay.
Hopus kakus. Tavşan nerede? Abrakadabra. Çık çık.
Oh, canım benim, nasıl da uğraşıyor. Ah!
Ört ört ört.
Ne yapıyorsunuz siz çocuklar? <laughs>
Kaybol Zeytin, kaybol.
Ah, aynı benim gençliğim.
Aa. Hokus pokus. Abrakadabra. Zeytin.
Tebrikler, müthişsiniz.
Şimdi.
Harika. Aferin size.
Tebrikler.